Yeni yatırımlar açısından büyük bir potansiyel oluşturan Avrasya bölgesinde sadece İstanbul'da düzenlenen veri merkezleri alanında ilgili tüm tarafları bir araya getirmeyi hedefleyen D C F Veri Merkezi Fuarı İstanbul'da başladı.
D C F Veri Merkezi Fuarı İstanbul'da başladı. Fuar veri merkezleri alanında ilgili tüm tarafları bir araya getirmeyi hedefliyor.
Veri merkezi, data center dediğimiz kuruluş e, bütün sektörleri bir araya getiren e, katma değerli bir sektör. Evet. Dolayısıyla bütün sektörlerin ihtiyacı da olan aynı zamanda bir sektör. E, bizim Türkiye'de Türkiye'nin datasının yüzde doksanının, yüzde doksan altısının yurt dışında olduğunu belki söyleyebiliriz. Türkiye'nin verisi Türkiye'de, Türkiye'de kalacak anlayışı e, ancak böyle fuarlarla ve organizasyonlarla duyurulabilir. Bizim yani datamızın başkasının e, veri merkezlerinde, başka ülkelerin veri merkezlerinde bulunması hem mahremiyet açıdan sıkıntıyı e, oluşturabilir, hem ticari açıdan e, çok anlamsız.
Dünyada ve Türkiye'de ilk olma özelliğine sahip teknolojiler de fuarda yerini aldı.
İstanbul Teknik Üniversitesi Rover takımıyız aslında. Ee, insansız kara araçları yapıyoruz. Bunların Mars üzerinde keşif araçları e, olması için, bazı keşifler yapması için getiriyoruz. Burada da hem kendimizi tanıtmak hem de diğer e, firmalarla iletişim halinde olabilmek için aslında buradayız. E, Bu aracımız yaklaşık on iki ay içerisinde, yani bir yıl içerisinde tasarlandı. Tabii e, bundan daha önceleri e, yine önceki katıldığımız yarışmalarda üçüncülük e, alan e, roverlarımız vardı. Onların da üzerine hatalarımızı düzelte düzelte ortaya bir yılda ortaya çıkardığımız bir araç. Ama biz iki bin on yedide kurulduk. Yani aslında dört yıllık bir tecrübeyle gelmiş bir araç.
E, veri merkezlerindeki kabinetleri deprem hasarlarından koruyan sismik izolatör tabla.
Nasıl çalışıyor?
Bu tabla üzerine konan e, kabineti deprem anında sönümleme hareketi yaparak şu şekilde bütün gelen deprem etkisini sönümlüyor, onu emiyor ve kabinetin zarar görmesini engelliyor.
D C F Veri Merkezi Fuarı yirmi sekiz otuz Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşiyor.